Mucizevi canlar, herkese elimdeki bu kadim, bir anlamda eski bir anlamda eskimeyen zamanın ötesindeki araçla selamlar sunuyorum. Neden bu kadim araçla selamlar sunuyorum? Bizler mucizevi yolculuktayız. Hepimiz birer kendimiz olma, tekamül yolculuğunda olan, Yaradan'ın mucizeleri olan sonsuz varlıklarız. Ve buna açılma yolculuğumuzda zihnimizin bariyerlerini aşmak için, yaşamımıza tıkandığımız alanları dönüştürmek için yol arkadaşlarımıza ihtiyacımız olabiliyor. Ee, sarkaç da diğer adı pandül, doğal taştan veya pirinç malzemesinden, farklı farklı malzemelerden olan güzel bir yol arkadaşıdır bizim için. Ben hayatımda kullanıyorum, yaşamda takıldığım alanlarla ilgili, tıkandığım alanlarla ilgili sorular soruyorum. Enerjiyi takip etmek istediğim yerlerde sorular soruyorum. Ayrıca sarkaçla, pandülle enerjetik temizlikler yapıyorum. Ve çok katkı alıyorum. Şükürler olsun, eğitimini de bayağı bir süredir veriyorum. otuz Mayıs'ta var. Salı akşamı sekiz ile on iki arasında online oluyor. Dünyanın her yerinden katılabiliyorsunuz. Zoom üzerinden yapıyoruz. Jean Adrienne'a ait olan spirituel dowsing sarkaçla arınma seminerimiz var canlar. Bu bir sarkaç semineri değil. Yani e, çok fazla göreceğiniz, piyasada duyacağınız sarkaç seminerleri var. Bu değil. Çünkü o seminerlerde sarkaç nedir, nasıl kullanılır, nasıl arındırılır e, falan gibi farklı bilgiler veriliyor. Biz bunları veriyoruz temel halinde ama Jean Adrienne tarafından e, kanallıkla açığa çıkarılmış dosyalar var. Bu dosyalarda muhteşem sorular var. Bu sorularla biz temizlikler yapıyoruz, bir şeyleri tespit ediyoruz ve sarkaç aracılığıyla temizlikler yapıyoruz. Yüksek benliğimize bağlanarak, Yaradan'ın enerjisine bağlanarak ve sarkaç buna çok güzel aracı oluyor. Biz de şahit oluyoruz. Yani başında teslimiyete geçiyoruz. E, konumuz her neyse her türlü konu için arınmalar yapabiliyoruz. O konuya, o konunun çözülümüne niyet ediyoruz. O niyetten sonra da kuantum alanımız açılıyor, yüksek benliğimize bağlantıya geçmiş oluyoruz. Her türlü temizliği, arınmayı, yüklemeleri yapıyoruz sarkaç aracılığıyla. E, sarkaç buna çok güzel vesile oluyor. Biz de şahit oluyoruz. Şu an temizliğe başladı zaten. Sarkaç çalışmalarında spirituel dowsing'de biz arınmalar yapıyorken sarkaç kendiliğinden saat yönünün tersinde döner. Yüklemeler yapıyorken de kendiliğinden saat yönünde döner. Bunların hepsini deneyimleyeceğiz. Sarkaç nedir, nasıl kullanırız, nasıl sorular sorarız, nasıl arınmalar yaparız? Muhteşem bir öğreti. E, dosyalardaki sorular da muhteşem sorular. Doğduğumuzda ruhumuzun yüzde kaçı bedendeydi? Şu an ruhumuzun yüzde kaçı bu bedende veya farklı boyutlarda? Üzerimizde ne kadar negatif astrolojik etki var? Negatif karmanın ne kadar etkisindeyiz gibi birçok şeyi sorabiliyoruz. E, tespit ediyoruz. Üzerimizde ne kadar atasal etkiler var, geçmiş yaşam etkileri var. Öfke, kızgınlık, dargınlık, pişmanlık ne kadar taşıyoruz? Hiddet, aşağılanma, bunların hepsini tespit ediyoruz sarkaçla muhteşem bir şekilde. Daha sonra da arınmalar yapıyoruz. Bizler de şahit oluyoruz. Diyoruz ki arınmayı yapan Yaradan.
Sarkaç bunun aracısı, biz de şahitleriyiz. Bu muhteşem öğretiyi yaşamına katman için neler mümkün? Dilersen bu seminerle seninle buluşalım. Heyecanlıyız. Kitabımız çıkmak üzere. Hey Sen Bir Mucizesin kitabı ve mobil aplikasyon çok az kaldı. Bağlantıda kalın. Instagram'da da lütfen Recep Özer Akademi'de ve Hey Sen Bir Mucizesin'de buluşalım. İki sayfadan da takip edebilirsiniz. Çok az kaldı. Çok heyecanlıyız. Muhteşem deneyimlerle bir arada olacağız. Neler mümkün. Katkı olsun, mucizeler aksın.